Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Mete Kayagil var. Şaka şaka.
Ben kızım ya.
Evet, bu bu Nisanur.
Erkek giyindim şimdilik.
Yani Nisanur. Ee, şimdi ben <coughs> e, Mete Genze videosu çekmek istedim. Yani e, şeyde de Mete Kayagil çekmiştim. Yani onunla karıştırmayın.
Ben de kıskandım.
Çünkü o zaman başka bir ayakkabı şey arkadaşım vardı. Onu, bu arkadaşımı da kırmayayım dedim ve bununla yapacağım.
Hadi oyuna başlayalım. üç, iki, bir, gel.
İki, bir, boom. Ay, şerbet ya.
Ay, koş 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 koş. Çok geç kaldım. Zaten birazdan hoca da gelecek. Sinirimiz bozulacak. Hocam. Ay hocam mı?
Ne bağırıyorsun ne bebek ya? Geç meç kalmadın ya.
Ay, korkudan altımı yapıyordum. Ben bir lavaboya gidiyorum. Kaç kaç tuvalete git.
Tamam.
Ay. Ay tuvaletim geçti ya, neyse. Neyse ben senin yanında şöyle oturayım.
Neyse ben piyanoya çalacağım.
Tamam da bugün niye kimse gelmedi? Tek ikimiz mi varız?
Çünkü Ebu Bekir anlatayım. Çünkü çok erken daha. Aceleden annem ağzıma sıçtı o yüzden.
Neyse ben bir tuvalete gideyim.
Ay ben konferans salonundaki şeyi çalacağım piyanoyu. Daha güzel oluyor. Bunun da daha güzel. Birazcık çalayım çalsam daha güzel olacak.
Allah'ım nerede bunlar ya? İki saattir arıyorum yoklar.
Çok güzel.
Neredesiniz? Ay bismillahirrahmanirrahim. Sen ne yapıyorsun burada? Ya tamam hadi hadi gel zil çalacak. Ben de şurada bir...
Zil çalar. Zil çalar. Kaç kaç kaç.
Neyse ben top oynuyorum ne? Bakın topum var.
Ben çal, zil çal, zil.
Tamam gel sınıfa gidelim. Yani artık liseyiz herhalde. Gel buraya, neredesin?
Ay, ay, ay.
Tamam geliyorum, neredesiniz ya?
Sudenaz nerede kaldı la? Ve Bella. Ay ben bir tuvalete gideyim, çok sıkıştım.
Bari ben de bir dışarılara çıkayım da maç yapayım ya.
Aa, ya bu Ertuğrul Gazilerin siniri. Ben malım ya tabii. Boşmuş.
Ay ben geldim.
Kızlar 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 kızlar. Ay. Sudan geriden çıkıp ya sen de
Mami görüşürüz.
Sudan. Kızlar kızlar kızlar. Hadi çekin ya Sudan. Ay Sudan. Çocuklar bakın takdire ay yani kursumda ne aldım? Hey, hey.
Bakayım.
Bak.
Kim?
Bütün herkes yok ya. Neyse.
Ne yapayım?
Neyse ben gidiyorum. O yüzden oturayım ya.
Ay ben ben gidip gezeceğim ya.
E sen de her zaman geziyorsun zaten Demir.
Ay şimdi şu sınıfa gireyim de bari birazcık şey yapayım. Zil çaldı ya.
İyi oldu sana.
Aa,
Sudan alacağım.
bu kursları bu kurslar için Berracığım. Oh.
Sen nereye?
Ay şurada bir oturayım ya. Tövbe estağfurullah. Herkes bir deli ya, manyak ya. Ay sifonu çekeyim.
Açtın mı?
Dolu.
Mineciğim sen misin?
Evet benim. Çık. Eh, gel. Berra ben elimi yüzümü yıkayayım.
Tamam. Ben de, ben çıkıyorum. Zaten birazdan öğretmen gelir. Bay bay.
Zil çalmadı.
Çaldı, duymadın mı?
Hayır o kurslar için zildi.
Aa, doğru. Neyse ben ben azıcık pizza yiyeceğim.
Bizimkisi çok geç çalıyor. Neyse ben e, şey yapacağım kurs için. Bir şey çalışacağım.
Tamam gel yanıma pizza yiyeceğim.
Ya kursum var, ona çalışmak istiyorum ben.
Çalışma. Zil çaldı, ben gidiyorum.
Ay zil çaldı, zil çaldı, zil çaldı. Koş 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 koş. Cere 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 sekiz A hemen seni bana.
Nerede oturuyordun ya, neyse. Neyse hadi birazdan öğretmen gelir. Diğerleri nerede? Tamam.
Ay ben bir şey yazacağım şuraya.
Ben de bir şu camdan bakayım. Ay Ebru'cu gelmiş.
Evet gençler.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Günaydın öğretmenim.
Evet gençler. Direkt, direkt şeye geçiyorum. Direkt konuya geçiyorum. Bugün Ramazan bayramı.
Tamam. Evet.
Yani herkes oruç tutuyordur.
Ben tutmuyorum hocam.
Tutacaksın.
Hocam ben, siz biliyorsunuz ben dayanamıyorum.
Tutacaksın yoksa disipline gidersin.
Tamam hocam tutacağım. Durun ben bir lavaboya gidebilir miyim?
Bakın bembeyaz oldum açlıktan.
Oha. Hocam son derste mi bu?
Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz?
Ne?
Önlerinize yemekler koyacağım ve klima açacağım. Artık klima açmayacağım.
Yok sakın hocam. Yok.
Yemek, yemek videoları açacağım.
Hocam yok yok ben kaçıyorum hocam. Yok hocam ben gidiyorum, istemiyorum. Bak hocam ben dayanamıyorum zaten.
Ee, şura. Şimdi ben kantinden alıyorum. Sınıftan kaçana da müdüre söyleyeceğim. Ebu Bekir sen öğretmene, müdüre söyleyeceğim. Yani hiçbir şey artık herkes her şey çok geç. Her şey çok geç yani. Aa, şuradan şey alayım hemen. Ee, şurada yemekler var. Ha, şimdi ben yemek yiyeceğim. Şuradan da şey açayım televizyondan. Yemek videosu.
Hocam canım çekti.
Ne yapayım?
Kızlar. Mina ne yap? Ay be. Berkcan ne yapacağız? Berkcan ne yapacağız bilmiyorum ki.
Ne yapacağız Berkcan?
Ne oldu kardeş? Mina ne yapacağız? Canımız çekti.
Herkes gitti. Hadi biz de gidelim.
Tamam.
Evet çocuklar, siz de gidin artık evinize.
Ben ay, ee, unutmadım.
Ebu Bekir Sıddık.
Neredesin? üç, iki, bir.
Ebu Bekir'sin.
Buradayım buradayım. Tuvaletteydim korkudan. Yani artık karnımı doyuracağım son bayramı. Gel. Hadi evimize gidelim artık ya, ben altıma yaptım.
Be gel beraber otobüse binelim. Ay otobüs durağı şuraya ya.
Yok yok.
Ben bilmem mi?
Ya, diyeyim ki sen
Ay hadi.
Ne?
Sahile gidelim mi?
Hayır, annem kızar bize.
Ya ben izin alırım. Neyse.
Heh, geldi. Sen git. E, benim annem bir dondurma falan al demişti. Benim çok işim var. Tamam mı?
Tamam. Ben şimdi odada kızım odama.
Hadi bay bay.
Benim... Bir dakika bakar mısınız?
Heh.
Ben binecektim ama bir dakika lütfen. Tamam, teşekkür ederim. Ee, e, Müce...
Nereye gideceksiniz?
<coughs> Yıldız Tabya ne kadar?
Ee, seksen T L oldu.
seksen T L mi? Neyse tamam, hemen veriyorum bir dakika. Siz arabayı kullanın.
Tıt tıt.
Buyurun.
Verin.
Bir dakika ben size hemen bir vereyim.
E, tamam.
Ya. Tamam rica ediyorum. Yıldız Tabya.
Oo. Çıkayım bari.
Ben inebilir miyim? Bunlar da yani böyle çok yaramazlar. Şu üst, en üst kata kadar çıkar mısın? Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Tıt tıt.
Kolay gelsin.
Ay ya bu neymiş ya? Ay bari gideyim ya. Ay sonunda geldim.
Zıt, zıt,
Aa, telefonum çalıyor.
zıt.
Alo?
Alo? Alo?
Alo?
Sen e, bize gel.
Neden?
Gel.
Hayır, annem kızıyor. Bay bay. Arkadaşlar part iki. Ee, en az en çok beş like alırım.
Evet bir dakika arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bir dakika kapatma bir kapatma.
Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın ve abone olun, ailemizden olun.
Hoşça kalın.